Denizli İtfaiyesi bayram boyunca yoğun mesai harcarken 42 yangına müdahale ederek söndürdü.
Ramazan bayramı boyunca yoğun mesai harcayan itfaiye ekipleri özellikle arazi yangınlarının çokluğu nedeniyle bu yangınlara müdahale etmek zorunda kaldı. Bayram boyunca çocukların attığı torpil türü patlayıcıların da etkisiyle 32 arazi yangını çıkarken Denizli Belediyesi itfaiye ekipleri yangınlara kısa sürede müdahale ederek söndürdü. Bu yangınların yanı sıra 3 araç yangını, 3 ev yangını ve çatı yangınına da müdahale eden ekipler yangınların büyüyerek daha tehlikeli bir hal almalarını engelledi. Denizli Belediyesi İtfaiye Müdürü İlyas Tuncer, yangınların her bayramda olduğu kadar çıktığını belirtti. Bu bayramda da itfaiyeci arkadaşlarımız yoğun mesai harcadı. Bu bayramda sıkışmalı trafik kazası olmadı ancak çocukların oynadığı küçük patlayıcılardan dolayı arazi yangınları artış gösterdi. Bu tip yangınlara da anında müdahale ederek söndürdük dedi.
Bizim eğitim şubemizde bu.